İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız Garrett firmasının üretmiş olduğu GARRET dört yüz i. Arkadaşlar cihazımız bugün geldi. Tertemiz, sıfır ayarında cihaz isteyenlere. Şöyle gösterelim setimizin temizliğini. Arkadaşlar nel başlık sıfır sayılır. Çok temizdir. En ufak bir hatası yoktur. yirmi bir santimlik başlık birkaç kez kullanılmıştır. Tertemizdir. Koruma kapağı. Cihazımızın yanında hemen neler var göstereyim. sıfır G P pinpointer arkadaşlar. Bu pinpointer sıfırdır. Cihazın yanında gelecek. Ekran koruma kılıfı cihazımızın. Pinpointer koruma kılıfı. Ee, burada aparatı. Cihazımızın kulaklığı arkadaşlar sıfır ayarındadır. Pinpointer kılıfı, kullanım kılavuzu ve garanti evrakları, aynı şekilde cihazımızın kutusu. Görmüş olduğunuz gibi çift başlık sıfırdan kesinlikle farksızdır arkadaşlar, bilginiz olsun. Cihazımızın set halindeki fiyatı altı bin iki yüz elli liradır. Bilginiz olsun. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla gönderim sağlarız. Buradaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Elden teslim almak isterseniz İstanbul Arnavutköy'de yerimiz Ayazma'da arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, bana ulaşabilirsiniz. Daha farklı marka model isteyen arkadaşlar olursa ulaşabilirler. Birçok marka modelden elimizde bulunuyor. İkinci el ve sıfır da yardımcı oluruz. GARRET dört yüzü alan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun.